Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavı açık uçlu sınav sorularını sizlerle birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz ve hemen soruları cevaplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurup önce soruları kendimiz cevaplamaya çalışalım. Evet, sonra da puanlarımızı yorumlar bölümünden bizlerle paylaşabilirsiniz. Birinci sorumuz, uzay çalışmalarında geliştirilen pek çok teknoloji bugün günlük yaşamın vazgeçilmezleri arasındadır. Bu araç ve malzemelere beş örnek veriniz demiş arkadaşlar. Evet, bunlardan arkadaşlar günlük hayatta artık çokça kullandığımız navigasyon cihazları olarak verebiliriz. Navigasyon cihazı. Evet, bir başkası arkadaşlar E, dijital termometre. Dijital termometre. Evet, başka ne verebiliriz? Evet, güneş enerji panellerini verebiliriz. Güneş enerji panelleri günümüzde artık yaygın olarak kullanılmaktadır. Evet, saydam diş teli. Saydam diş teli. Evet, bir tane daha yazalım. Isıya dayanıklı kıyafet yazabiliriz. Isıya dayanıklı kıyafet. Evet, ikinci soru ile devam ediyoruz. Aşağıda verilen kavramları bir yıldızın yaşam döngüsünü anlatan görsellerin altındaki uygun noktalı yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle ekranımıza tam olarak alalım. Evet, küçük yıldız, sonra kırmızı dev oluyor değil mi? Kırmızı dev. Kırmızı dev. Sonrasında gezeni, gezegenimsi bulutsu. Bulutsu. Evet. Sonrasında beyaz cüce. Beyaz cüce. Nötron yıldızı. Nötron yıldızı. Evet. Kara delik. Süpernova patlaması.
Patlaması. Evet, kırmızı üst dev. Kırmızı üst dev. Büyük yıldız. Büyük yıldız ve sonrasında arkadaşlar bulutsu şeklinde arkadaşlar ne yaptık? Yaşam döngüsünü bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Aşağıda hücrelerde bulunan bazı yapı ve organeller numaralandırılmıştır. Verilen yapı ve organellerin numaralarını uygun hücre görsellerinin altına yazınız demiş arkadaşlar. Hayvan hücresi verilmiş, bitki hücresi verilmiş. Şöyle altlarındaki yerlere numaralarını yazalım. Şöyle kalemimizi alalım arkadaşlar. Evet. Hücre zarı. Hücre zarı arkadaşlar hem hayvan hücresinde hem de bitki hücresinde vardır. O zaman iki tarafa da yazdık. Sonrasında kloroplast. Evet. Bu sadece arkadaşlar nerede vardır? Hayvan bitki hücresinde vardır. Kloroplast. üç. Koful. Koful her ikisinde de vardır arkadaşlar. Hem hayvan hücresi hem de bitki hücresinde vardır. Evet. Sentrozom. Sentrozom hayvan hücresinde vardır. Bitki hücresinde yoktur arkadaşlar. Çekirdek her ikisinde de var mı arkadaşlar çekirdek? Evet, her ikisinde de çekirdek vardır. Şöyle işaretleyelim. Evet, altı ribozom. Ribozom yine her ikisinde vardır arkadaşlar. Ribozom. Karşılıklı yazalım. yedi e, Golgi cisimciği arkadaşlar. Golgi cisimciği de yine hem hayvan hücresinde hem bitki hücresinde vardır. sekiz endoplazmik retikulum. Evet, bu arkadaşlar her ikisinde yine vardır. Şöyle her ikisinin altına da bitki hücresi ve hayvan hücresinin altına yazalım. Lizozom. Lizozom arkadaşlar hayvan hücresinde vardır. Bitki hücresinde yoktur. on. E, hücre duvarı arkadaşlar. Hücre duvarı hay, e, bitki hücresinde vardır. Hayvan hücresinde yoktur. Mitokondri. Evet, mitokondri her ikisinde de vardır arkadaşlar. Hem hayvan hücresi hem de bitki hücresinde vardır. Evet, sonuncu soru arkadaşlar sitoplazma. Sitoplazma yine her iki hücrede de vardır arkadaşlar. Şöyle on iki olarak yazalım ve bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olalım arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü sorudayız. Şöyle yukarı doğru çıktık. Yukarıdaki şekildeki hücrelerin geçirdiği mitoz bölünme sonucu K ve L hücreleri oluşmuştur. Buna göre K ve L hücreleri aşağıdaki özellikler bakımından karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Kromozom sayıları mitoz bölünmede nedir arkadaşlar? Kromozom e, sayıları aynıdır.
Organel çeşitleri yine e, mitoz e, bölünmede aynıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Beşinci sorudayız. Şöyle ekranımızı tam alalım. iki N eşittir kırk altı kromozomlu insan üreme ana hücresinde yapılan, evet, A. Erkek üreme ana hücresindeki mayozla kaçar kromozomlu kaç sperm meydana gelir demiş arkadaşlar. N yirmi üç olarak kromozomlu yirmi üç kromozomlu dört sperm hücresi meydana gelir diyoruz. B. Dişi üreme ana hücresindeki mayozla kaç kromozomlu kaç yumurta meydana gelir demiş arkadaşlar. Yine cevabımıza baktığımızda N eşittir yirmi üç kromozomlu dört yumurta hücresi meydana gelir. Bu yumurta hücrelerinden bir tanesi gelişir diyoruz. C. Meydana gelen yumurta döllendiğinde kaç kromozomlu zigot oluşur demiş. Evet, yirmi altı iki N'den arkadaşlar kırk altı kromozomlu zigot oluşur diyerek bu sorumuzu da bu şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim. altıncı sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Mayoz ve mitoz bölünme arasındaki farklardan beş tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Evet, e, mitoz bölünmede şöyle kalemimi alayım. Vücut hücrelerinde yapılır. Vücut hücrelerinde yapılır. Evet, mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde yapılır. Üreme ana hücrelerinde yapılır. Evet. Bir tanesini yazdık şimdi arkadaşlar. Evet. E, mitoz bir hücreden iki hücre oluşur. Bir hücreden iki hücre oluşur. Mayozda arkadaşlar bir hücreden dört hücre oluşuyor. Bir hücreden dört hücre oluşur. Evet. Bir hücrede birden fazla kez tekrarlanabilir mitoz bölünme. Bir hücrede birden fazla kez tekrarlanabilir. Mayoz bölünmede nasıldır arkadaşlar? Bir hücrede sadece bir kez gerçekleşir. Bir hücrede sadece bir kez gerçekleşir. Evet, iki tane daha yazalım arkadaşlar. Evet, e, mitoz bölünme genellikle yaşam boyu sürer diyebiliriz. Genellikle Yaşam boyu sürer. Mayoz bölünmede ise arkadaşlar ergenlikte üreme yeteneği bittiği döneme kadar devam eder. Ergenlikte üreme yeteneği bittiği döneme kadar devam eder. Döneme kadar devam eder diyoruz. Evet, sonuncusunu yazalım arkadaşlar. E, mitoz bölünme vücudun tüm doku ve organlarında yapılabilir. Vücudun vücudun tüm doku ve organlarında yapılabilir. Evet, mayoz bölünme sadece üreme organlarında yapılır. Sadece üreme organlarında yapılır. Evet. Farklardan mayoz bölünme ve mitoz bölünme arasındaki farklardan beş tanesini yazdık arkadaşlar. Yedinci sorumuz ile devam ediyoruz. Evet, ne demiş? Kütle ile ağırlık arasındaki farkları aşağıdaki tabloya yazınız demiş arkadaşlar. Kütle nedir arkadaşlar? Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık cisme etki eden cisme etki eden çekim kuvvetidir. Çekim kuvvetidir. Kütle birimi kilogramdır. Birimi kilogramdır. Şöyle K G yazalım. Evet. E, ağırlığın ise arkadaşlar birimi nedir? Birimi Newton'dur. Evet. N ile, büyük N ile gösterilir. Kütle her yerde aynıdır. Her yerde aynıdır. Ağırlık ise arkadaşlar bulunduğu yerdeki bulunduğu yerdeki çekim kuvvetine göre değişir. Evet. Kütle arkadaşlar, kütle ne ile ölçülür? Eşit kollu terazi ile ölçülür. Terazi ile ölçülür. Ağırlık ise arkadaşlar Dinamometre ile ölçülür diyoruz. Evet, kütle ile arkadaşlar ağırlık arasındaki farklardan burayı tabloya yazdık ve sekizinci soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sorumuza bakalım. Aşağıdaki birinci ve ikinci düzeneklerdeki cisimler X noktasından Y noktasına getiriliyor. Yapılan işleri birimleri birlikte altlarındaki boşluklara yazınız demiş arkadaşlar. Evet, buradan arkadaşlar uygulanan e, kuvvet F ile gösterilmiş sekiz Newton. E, mesafe ne kadar arkadaşlar? Yol on metre. E, yapılan işi bulmak için arkadaşlar ne yaparız? E, kuvvet ile e, yolu çarparız. sekiz çarpı ondan o da işte arkadaşlar seksen jüldür. seksen joule cevabımız. E, diğer düzeneye bakalım arkadaşlar. iki kilogramlık e, bir kütle ağırlığı. E, etki eden kuvvet arkadaşlar on altı Newton'dur. Aradaki mesafe yani yol ne kadardır? on metredir arkadaşlar. O zaman kuvvet on altı çarpı on şeklinde işi ne yaparız? Buluruz. O da kaçtır arkadaşlar? yüz altmıştır. yüz altmış joule olarak ne yaparız? E, yapılan işleri buluruz. Dokuzuncu etkinliğimize bakalım. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde bir futbol topu sürtünmesiz ortamda hareket etmektedir. Sürtünmesiz ortamda şöyle hareket etmektedir. K noktasından serbest bırakılan futbol topunun kinetik enerjisi ve potansiyel enerjilerinin K, L, M, N ve N noktalarındaki durumunu en fazla, en az, artar ve azalır ifadelerini kullanarak aşağıdaki boşluklara yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi kinetik enerji, e, futbol topunun K noktasında arkadaşlar kinetik enerji şöyle yazalım. K noktasında en azdır. Kinetik enerji L noktasında arkadaşlar buradaki L noktasına geldiğinde artar. L noktasına geldiğinde artar ve M noktasında en fazladır. Top N noktasına geldiğinde artık arkadaşlar ne olur? Azalır. Ve e, nereye geldiğinde, O noktasına geldiğinde arkadaşlar ne olur? En az seviyede olur kinetik enerjisi. En az. Peki potansiyel enerji nasıldır arkadaşlar? Potansiyel enerji K noktasında topun bulunduğu K noktasında en fazladır arkadaşlar. Potansiyel enerjisi en fazla bu noktadadır. Sonra e, L noktasına geldiğinde ne yapar? Azalır.
M noktasına geldiğinde arkadaşlar ne olur? En, e, M noktasına geldiğinde en az konumdadır. En potansiyel enerjisi en azdır. N noktasına geldiğinde tekrar ne yapar arkadaşlar? Potansiyel enerjisi artar ve O noktasına geldiğinde artık potansiyel enerji en fazla konumdadır. En fazla durumdadır şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet. onuncu ve son sorudayız arkadaşlar. Bir cismin ekvatordaki ve kutuplardaki ağırlığını karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Dünya üzerinde kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe, bakın kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe cisme etki eden yerçekimi kuvveti azalıyor. Yani ne demek bu? Ekvatorda daha az. Bu nedenle bir cismin kutuplardaki ağırlığı ekvatordaki ağırlığından daha büyüktür şeklinde ifade edebiliriz. Bunu yazalım hemen arkadaşlar. Dünya üzerinde Dünya üzerinde kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe gidildikçe cisme etki eden kuvvet yer çekimi kuvveti azalır. Bu nedenle bu nedenle bir cismin bir cismin kutuplardaki ağırlığı ekvatordaki ekvatordaki ağırlığından ağırlığından daha büyük ölçülür. Daha büyük ölçülür diyoruz arkadaşlar. Evet, onun sorumuz ile ne yaptık? Bu sınav sorularını arkadaşlar sizlerle paylaşmış, sorularımızın hepsini cevaplamış olduk. Arkadaşlar diğer derslerle ilgili de e, yazılı videolarını kanalımıza eklemeye devam ediyoruz. Her dersten bir, iki, üç e, yetiştirebildiğimiz kadar e, yazılı sorularını, örnek yazılı sınavlarını, sınavda çıkabilecek türden yazılı sorularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Lütfen videolarımızı izleyiniz, soruları çözünüz. Sınavdan hepinizin yüz alması için arkadaşlar biz bu videoları hazırlıyoruz. Sizler de videolarımızı beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.